Selam arkadaşlar. Şu anda Feke'nin düşmüş deyiz. Şu anda ırmağın kenarındayım. Burada çok balık var. Tabi yiyeceğin kadar tutacağım. Fazla değil. Fazla tutmaya gerek yok. Yani bir kilo, iki kilo, iki kilo kadar tuttuğun zaman yeter de artar da. Manzara da çok güzel. Çok lezzetli balığı var. Bugün balık tutmaya değil de sadece keşif yapmaya geldim. Şuradan bakıyoruz. Manzara süper. Buranın balığı da çok güzel arkadaşlar. Şöyle geliyoruz. Köprüden. Çok güzel bir köprü. Tarihi. Ve şuradan şöyle bakıyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi çok nefis su. Bura Feke'nin düşmüş diyoruz. Feke'nin ırmağı. Bu dere Göksu'ya dökülüyor. Tabii çok güzel, çok leziz balıkları var. Şu anda keşfe geldim. Gördüğünüz gibi doğal, çok güzel, harika bir yer. Mis mis.